Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. Biraz heyecanlıyım galiba. Çünkü yediden sekize böyle adım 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 yaklaşıyoruz. yedi, altı, beş, evet güzel yıllardı. Ama şimdi azıcık heyecanlıyız çünkü sınav çok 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 hızlı bir şekilde bize doğru yaklaşıyor.
Evet hocam, arkadaşlarımız geçen sene yedinci sınıfta, artık bu sene sekiz oluyorlar ve sekizinci sınıf olmanın dışında da hocam bir L G S sınavı onları bekliyor bu sene.
Değil mi?
Dedik ki biz onlara şimdiden böyle çok yormadan, çok onları tatil sürecinde baskı altına almadan ama bir yandan da en azından şimdiden böyle çalışmayı teşvik etmek için bir seri yapalım dedik. Bu serimiz çok uzun sürmeyecek. Ee, iki videoluk bir seri olacak fen bilimleri adına.
Aynen.
Diğer derslerimizi de yapacağız bu serimizi zaten. Serimizin ismi neydi hocam?
sekizinci sınıfa doğru ilk adım falan gibi bir şey desek mi? Uygun mu gençler?
Uygundur hocam. Peki hocam biz ne anlatacağız bugün?
Biz ilk adımı atıyoruz ya, o yüzden ilk ünitemizden kısaca bahsedeceğiz. Aa, biz bunun birazını biliyoruz, azıcık daha bilimsel ve detaylı öğreneceğiz aslında diye kendimizi hazırlayacağız.
Çok güzel hocam. O zaman başlayalım bence yavaştan.
Hadi bakalım. Şimdi gençler, ünitemiz genel anlamda dünyanın hareketlerinden bahsederek başlayacak. Mevsimlerin oluşumu konu başlığına değineceğiz ve diyeceğiz ki ee, güzel, şimdi biz dünyanın temel hareketlerini biliyoruz. Yani eski yıllardan beri ne biliyoruz? Dünya kendi etrafında döner ve güneş etrafında dolanır. Buraya kadar sıkıntı yok, hepimiz biliyoruz. Ama dünya dimdik değildir. Hafiften bir eğikliği vardır. O eğiklik sayesinde de güneşe yakın ya da uzak olmamız bizi etkilemeksizin kuzey ve güney bölgelerinde, yani dünyayı ekvatordan ikiye kesersek farklı yarı kürelerde, biraz sosyal dersinden falan da bahsetmiş oluyoruz, kardeş dersi olduğu için hatırlatayım. Farklı mevsimler yaşıyoruz. Gün içinde aldığımız ışık miktarı, onun açısı, dolayısıyla aydınlanan bölge ve aydınlanma miktarı, dolayısıyla sıcaklık etkileri falan bir sürü şey değişmiş oluyor. Dünya güneşe yakınken yaz, uzakken kış yaşarız gibi düşünüyorduk eski yıllarda biraz daha basit bilgilerimizle, ama artık şunu biliyoruz ki eksen eğikliğinden dolayı gelen ışık açısı değişecek ve dimdik gelen ışıktan dolayı biz sıcak havaları, yaz mevsimini yaşarken biraz daha eğik olduğunda hafif böyle sıyırır geçer gibi olacak ışık güneşten geldiğinde. Ve biz bu sefer birazcık daha böyle kışa doğru, daha serin zamanlara doğru hareket edeceğiz. Bir de diyeceğiz ki kuzey yarımküre ve güney yarımkürede o eğiklikten dolayı bir tarafa ışık dik gelirken diğer tarafa daha eğik gelecek. Yani kuzey yarımkürede bizlerde, ülkemizin de içinde bulunduğu bölüm yaz yaşamaya başlarken güney yarımkürede, atıyorum neresi olsun, Avustralya'da bu sefer kış yaşamaya başlayacaklar. Tam tersi bizim kışa doğru geçtiğimiz zamanlarda Aralık ayı civarında örneğin bu sefer güney yarımküredeki insanlar artık yaz mevsimine giriş yapacaklar. Yani mevsimlerin dört tane olması ülkemizin konumundan kaynaklı ekvator civarında ya da kutup bölgelerinde ya da kuzey ve güney yarımkürelerde farklı şekillerde ışık gelişiyle farklı mevsimlerin yaşanması ve birazcık daha detaylı bilgiler, gece gündüz uzunluklarının değişmesi falan da buna dahil.
Ünitemizin ilk kısmında karşımıza çıkacak bilgiler olacak. Biraz karışık gibi başlayacağız. Mantığını anlarsak eminim ki çok rahat baş edeceğiz.
Hocam çok güzel bitti galiba.
Bu kadarmış değil mi? Aslında ne kadar basit, ne kadar e, bizi germeyecek konular olduğunu göreceğiz diye umuyorum.
Çok güzel hocam. Bunun devamı gelecek zaten arkadaşlar.
Hı hı.
Devamında da birkaç bilgi vereceksiniz herhalde. Öyle tahmin ediyorum ben.
Aynen öyle. Ünitemizin devamı olarak ikinci bölümde de devam edeceğiz.
A Aynen öyle. Arkadaşlar bence şimdiden kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü sene boyunca L G S'ye hazırlık videolarımız devam edecek. E ne diyoruz hocam? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu videonun altına yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizi takipte kalın. Görüşürüz.